Acıkmışım ama biliyor musun?
Aşkım peyniri versene.
Siz bir şey yemediniz.
Vereyim.
Komp direkt beni çekiyor kanka bu. <laughs>
Ben de varım ya.
Bana ne biçim yiyorsun diye yazmayın. Konuşmam sizle.
Küsecek sizinle.
Pişiyi böyle severim ben. Puf puf.
Ben de böyle severim.
İçine biraz şey ektin ama değil mi Gizem? Un yaptın.
Evet.
<laughs> Çok biliyor.
Su.
<laughs>
Bir de maya kattın mı içine?
Evet.
Heh, tamam.
Mayasız olmaz.
Aslında Yiğit yerken yayın mı açsam kanka?
Bence de. Acıkmış ama pişiyi iyi ki düşünmüşsün ha.
Farklılık oldu bence. Videoya gelip bir şey yemeyen.
Hem şeyleri de çekmiş olduk. TikTok şeyleri. Bana var ya şu an yorum yağıyordur kanka.
Kanka bence en çok sorulan sorulardan biri nasıl tanıştığımızı anlatabilirsin.
Anlattık ya.
Videoda anlatmadık ama. Anne olunca yine şey düşünüyor işte, getirmiş peynirini, zeytinini.
Ve herhalde oğlumu düşüneceğim. <laughs>
Yiğit, keyifleri iyi mi?
Ne oluyor lan? Evet, ne yiyorsun? Pişi değil mi?
<laughs>
Oh güzelliğim benim.
Kuş sesleri bir yandan. Tatil sponsorumuz Kübra Hanım'a teşekkür ediyoruz. İyi ki bizi böyle yerlere getirdiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür etmiyorum ben. Allah razı olsun diyorum.
Allah tutun altın etsin Kübra Hanım.
<laughs> Salam verebilir misiniz Gizem Hanım?
<laughs> Buyurun, tabii ki salamlar <laughs> sizin olsun.
Yiğit 20 aylık olacak. 1,5 yaşında daha.
Az kaldı.
Ne çabuk 2 yaş doğum günü geldi. Bak psikolojim bozuldu ya. Yaşlandım.
Doğum günü yapacak mısınız?
Yapacağız da evde yaparız bu sefer kanka. İlki anlamlı olduğu için dışarıda yap.
İyiydi ama ya.
Hayatında ilk defa meyve suyu içiyor Yiğit. Burada evimizin doğal şeyleri yok maalesef. Her şeyi buraya taşısaydık araba dolardı. <laughs>
Araba tamdı.
Tam tıkırında.
Ne eksik ne fazla.
Portakal suyu sıkmadık Yiğit'e.
Sıkıcı neyle sıkacağız? Sıkmak için bir şey.
Ben ellerimle sıkardım hayatım.
<laughs>
<laughs>
Eve götüreceğim, evde sıkacağım onları. Dalından portakal topladık arkadaşlar. Portakal bahçelerinin içinde bu villa.
Pişi ne ara yaptık biz yaparız.
O portakal çiçekleri ne güzel kokuyordu ya.
Lütfen burada ben varım.
Kemer'de de kokuyordu değil mi portakal çiçekleri?
Biz şehirde yaşayınca Gizem zaten hani Kemer biraz daha köy gibi olduğu için garipsemiyor. Efendim ne istiyorsun? Hayır veremem.
Ama ortamı çok güzel.
Hayır Yiğit'cim. Aa bu ne? Onu alsana belki oradan. Ah. Aa bunlar ne? Salatalık.
Aa, muz mu yiyorsun? Ben de yiyeyim mi?
Gizem canlı açmıyor çünkü şu an YouTube çekiyor.
Babam.
Bakın burada. Kanka sana çevirdim.
YouTube videosunu birazdan yükleyeceğim.
Ya salamı gördü de salam istiyor. Su değil arkadaşlar. Salamı gördü salam istiyor. Yemesine gerek yok.
Suyumuz yok mu?
Vallahi bilmiyorum. Var. Ben Yiğit'e su getireyim inşallah. Salamı unutur. Aşkım Yiğit'le ilgilen.
Bakamıyorum gözlerinize.
Yiğit'le ilgilen. Uyusun.
Babam.
Size ihanet etmedim.
Hmm.
Soğuk değil kız, burası nemli. Peki şu an Antalya'dan daha sıcak bence.
Hmm. Çok güzel.
Kanka bak ne yazmışlar. Nutella nerede?
Aa çıkaracağız birazdan. En son tatlı.
Çocuk olduğu için masaya <laughs> koyamıyoruz.
Onu sadece dünkü yayın izleyenler anlar.
<laughs>
Ondan soruyorlar <laughs> zaten.
Ay Gizem de şey diyor. Normal Nutella diyor.
<laughs> Kanka anormali mi var bir de?
<laughs>
Belki öyle anladı.
Kanka sen biz sevgimizi katıyoruz onu getirirken.
Kız fırtına deyip durmayın. Buraya da göndereceksiniz ya.
Fırtına falan yok ya, güneş var şu an. Şu an gitti o ayrı ama.
Kanka çocuğun tepesinde.
Ay ben arıdan korkarım ben.
Ay kıpırdama.
Bir şey yap, bir şey yap. Ben arıdan korkarım.
Kübra.
Ay. Ay. Ben arıdan çok korkuyorum.
Kanka dur.
Ay, ay, ay.
Kübra sokar ki seni.
Ay ya ben salak salak konuşma ya.
Yiğit annen kaçtı.
Annem bir şey yok. Çocuk bana nasıl bakıyor? İlk defa bir şeyden korktuğumu gördü.
Cidden mi korkuyorsun?
Evet. Kanka dalga mı geçeceğim?
Seni eşek arısı soktu mu hiç?
Hayır.
Beni soktu gözümden.
Gözünden mi? Ay bir şey yok annem ağlama.
Yok yok gel.
Evet anneciğim.
Şaka yaptı şaka.
Su içecek mi?
Su istemiyormuş, gördünüz mü? Unuttu. Haydi. Afiyet olsun. Cringe muhabbetse git o zaman yayından.
Anlamını biliyor mu acaba?
Ah. Heh.
Birazdan havuza dalacağız. Bir baştan ben, bir baştan Kübra, bir baştan da
Ne istiyorsun anneciğim ya?
Tuz.
Berk.
Kanka bir tane daha bir şey.
Yeter.
Yeter. Aa, tuz akmıyor zaten.
Aferin babacığım.
<laughs>
Gel.
Kanka akşam menüsünü soruyorlar.
Tuzun akmıyor. Ne bileyim ben, onu düşünmeyeceğiz. Biz şu an tatile geldik.
Biz yüzeceğiz.
Kahvaltımızı güzelce yapacağız.
Ben akşam yemeğinde yokum.
Akşama kadar bir şey buluruz.
Akşam yemeği Berk'ten. YouTube kanalı açıyor hepinize.
Fethiye'deyiz arkadaşlar şu an. Hani arada şöyle gözük.
Ana, Kübra benim telefonumu vereyim mi Yiğit'e?
Ver. Güzel mi yaptı bir şeyi? O versin, tarifini ver kanka.
Un, su, tuz, maya.
Ama bence püf noktası, ben de öyle yapıyorum. Baştan şekerle mayayı aktive etmek.
Evet, fermente etmek.
Onu yaptığınız zaman pişiniz puf puf çok güzel olur.
Aynı yorum burada da gelecek, orada da geliyor. Kübra beni yardım etmem için getirmedi.
Yani ne alakası var? Gizem mi bana yardım ediyor?
Kübra kendi çocuğuna bakamıyor mu?
Gizem mi evde yani gelip bana yardım ediyor? Niye öyle bir şey yapayım ki?
Boş boş konuşmayın. Gerçekten insanların tavırları çok yanlış.
Bakın ben dedim ki ya un falan alma gelirken ne gerek var pişe, havuza girelim tatil yapalım dedim yani.
Ben de canım sıkılıyor dedim bak. Açık açık bunu söyledim.
Ama Gizem'in işi hani bu olduğu için, hani videoda yayında yemek yapmak işi olduğu için bunu devam ettirmek durumunda, burada da YouTube çekiyor. Ben neye?
Buna hilal verir mi?
Verebilir. Yani pişi yemesek de olur. Peynir, zeytin, yumurta da yeriz yani, hiç problem değil.
Gerçekten çok tuhaflar. Sürekli bir yargılama peşinde. Kendileri yapmadığı için, kendileri arkadaşlarını götürmediği için. Aynısı bana olsa ben de Kübra'ya derim yani. Gel kanka gidelim diye.
Hani ne olacak ya? Tatil arkadaşlarla güzel olur.
Kalabalık güzel olur.
Aynen.
Ne oldu baba?
Al anneciğim. Muz.
Ama pişim güzel olmuş.
Al aşkım. Tuz at üstüne, çok güzel oluyor biraz tuzla. Al anneciğim.
Bana tuzsuz gelmedi.
Bilmiyorum, ben tuzlu yemeği sevdiğim için. Al. Al. Ne istiyorsun hayatım? Veremeyiz, o istediğin şeyi yiyemezsin. O istediğin şeyi yiyemezsin. Hayır.
Aa, Yiğit.
Gözüme bakıyor musun Yiğit? Lütfen.
Arkadaşlar kahvaltı videosunun sonuna geldik. Bence bu kadar yeterli.
En son agresif kapandı biraz ama Yiğit'e kızdım.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Olur öyle şeyler. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Yiğit 20